Çocuklar biz şimdi oyun alanına geldik bugün. Yusuf'la Yade birazcık oyun oynasınlar bakalım. Çok mu güzel anneciğim? Yusuf sen de beğendin mi uçağını? Beğendin mi annem uçağını Yade? Evet, şimdi de deniz otobüsüne bindik. Hem de köpek balıklı çocuklar. Evet, gidiyor otobüsümüz. Aa, oradan da balıklar mı çıkıyor? Köpek balıkları. Buna mı basıyorsunuz? Basın bakayım. Evet, bu bitti. Şimdi neye bineceğiz? Ne istiyorsun Yusuf? İtfaiye. Evet, itfaiyeye gidiyoruz. Hadi bakalım itfaiyeye biniyoruz. Babası bassın jetonu. Yusuf itfaiyeci oldu. Aa, itfaiyeci oldu. Hadi su at Yusuf, su at su. Bak bak nasıl suları atıyorsun oğlum. Aferin. Bakın çocuklar, Yusuf nasıl suları atıyor. Bakın ateşlere atıyor suları. Yusuf da Yade de şoför olmuş. Yangına su döküyorsun oğlum sen yangına. Aa, Yusuf yangına su döküyor.
Aa, Yusuf güzel mi? Yangını söndürdün mü? Aferin benim oğluma. Bir daha söndür, bir daha söndür. Aferin, hepsini söndürdü Yusuf yangını. Aferin Yusuf. İtfaiyemiz bitti. Şimdi neye binmek istersiniz? Buna mı? Hadi bakalım. Şimdi jipe binmek istiyorlarmış. Şimdi jipe binmek istiyorlarmış. Bu neymiş bakalım? Oo, safari. Safari arabasıymış. Evet, babamız yine jetonumuzu bastı. Yadeciğim mızıkçılık yok. Evet, hadi bakalım. Gidiyor araba. Çevir bakalım Yusuf. Oo, gidiyoruz. Galiba bunları vuruyoruz bir yandan da. Hadi yani sen de at, vur bakalım, vur. Vur. Aferin kızım, vur. Aferin size. Vur. Aferin. Bakın çocuklar, böyle bir de vurmaca yapıyorsunuz. Çok eğlenceli. Aferin Yusuf'a. Sen de düşür yani. Sen de düşür. Aferin kızıma. Aferin. Ya benim bebeklerime bakın ya. Yani düşürüyor musun? Düşürüyor musun? Aferin. Aferin. Bakın çocuklar, bunları düşürüyorlar. Düğme var. Düğmeye basıyorlar. Bunları tek tek düşürüyorlar. Safari arabaları da çok güzelmiş. Şimdi ne istiyorsunuz? Neye binmek istiyorsunuz? Neye binmek istiyorsunuz? Yani o bozuk, gel. Yusuf Arda, binecek misin buna? Bunu istiyor musun? Hangisini istiyorsun anneciğim? Koş koş, bak şuradalar. Yusuf'u da bindir. Ne? Tek kişilik miymiş? Aa oğlum, o tek kişilikmiş. Hayır, abisi de sığar onun yanına. Prenses arabasına mı bindi Yade? Şu anda ne oldu şu anda? Benim kızım prenses arabasına binmiş, bakın çocuklar.
Babası ne var orada ekranda, ne yapıyor?
Altın topluyor.
Ay altınları topluyor benim kızım. Evet, Yusuf da gemiye binmek istiyor. O da gemiye binecek. Babası. Yusuf da gemiye binmek istiyor. Yusuf da gemiye binmek istiyor. Ay benim prenses kızıma bakayım ya. Prenses arabasında. Bitti. Hadi gel koş. Yusuf'un yanına koş. Koş gemiye bin gemiye. Koş gemiye bin Yusuf'la. Gel bak orada orada geç. Geç geç bak baba orada koş. Koş koş gemiye bin koş. Koş sen de gemiye bin. O da gemiye binecek. Kızım da gemiye geldi. Evet şimdi gemiye bindiler çocuklar. Evet gemiye bindiler gemiye.
Kuş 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 kuş. Burada burada. Evet.
Beraber beraber.
Işık yanıyor. Kurbağa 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 kurbağa.
Kavga etmeden.
Evet.
Hadi yanan ışığa basın. Yusuf Yusuf bu ışık.
Yılan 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 yılan.
Yusuf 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 yılan.
Evet. Zürafa zürafa zürafa. Pardon. Zebra zebra.
Zebra. <laughs> Ya bu çok eğlenceliymiş.
Flamingo flamingo flamingo. Evet. Kuş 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 kuş. Evet.
Yusuf sen buradakileri, Yade oradakileri aşkım. Heh, kelebek.
Zebra zebra zebra. Zürafa zürafa. Zebra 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 zebra. Önünde. Bas.
Aferin Yusuf'a.
Maymun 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 maymun. Burada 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 burada.
Maymun nerede?
Burada.
Kavga etmeden.
Kavga etmeyin.
Yade Yade'nin önündekileri, Yusuf Yusuf'un önündekileri.
Kuş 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 kuş. Burada burada burada.
Aferin.
Evet, kurbağa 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 kurbağa.
Ama hep Yade'nin önünde çıkıyor. Böyle de olmaz ki. Ay Yusuf oğlum yılan. Yılan.
Bas ya.
Bas yılana aferin.
Kuş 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 kuş. Burada kuş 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 kuş.
Aferin papağan.
Kazandı.
Kelebek Yusuf bas. Aferin oğluma.
Kazandı.
Oo, bir sürü hayvanınız olmuş. Bir sürü. Evet. İkiniz de kazandınız. Hadi inin bakalım şimdi.
Bu kadar yeter mi? Bugünlük bu kadar yeter mi? Yusuf, Yade bugünlük bu kadar yeter mi? Yeter mi bugünlük bu kadar? Gidelim hadi.
Yemek yemeye gidelim.
Hadi yemek yemeye gidelim. Ama neden öyle?
Ama öyle yaparsan çok üzülürüm.
Bakın şımarıyor çocuklar. Yade şımarıyor şu anda.
Ben çok üzülürüm.
Salıncağa binecek misin Yusuf? İstiyor musun salıncağa binmek? He? Annem, salıncağa binmek istiyor musun? Yusuf. Annem bana bak. Bana bak. Salıncağa binmek istiyor musun bal suratım? İstemiyor musun onu? Ne istiyorsun anneciğim? Şuradalar. Yusuf'la babası başlamış bile. Tamam, sonra sıra sende. Sonra sıra sende. Yusuf oynasın, sonra sen oynayacaksın. Önce Yusuf, sonra sen aşkım oynayacaksın.
Hayır hayır. Sen yapma. Vur babacığım.
Aferin. Bakalım nerede? Çıkınca vur ya, hadi çıkınca. Gördünüz mü? Kaptı abisinin elinden. Kaptı abisinin elinden oyuncağı. Hayır, tartışmadan, kavga etmeden. Bitti. Yade bitti.
Yetmiyor.
O sana göre bir şey değil. Onu sen yapamazsın anneciğim. O sana göre değil. Evet çocuklar, Yade'den gizli Yusuf'a tekrar oynatıyoruz. Çıkanları vur anneciğim, vur çıkanlara. Yade'yi de orada bakın motosikletin üstüne koyduk, oyala. Efendim kızım. Tamam, başlatacağız şimdi. Aferin benim oğluma. Çıkınca vur, çıkınca.
Bitti mi anneciğim? Bitti. Ne yapıyorsun ya? Ne o kocacığım? Hatıra herhalde. Ama bu size göre bir oyun değil ki aşkım. Bu size göre bir oyun değil ki. Baban yanınıza binerse belki oynayabilirsiniz. Babası sen onlarla oynarsan bunu oynayabilirsin. Onlar tek oynayamaz.
Ama bunlar dinozorlu, korkarsınız.
Evet, bunda dinozor var ya korkarsanız.
Gel oğlum gel sen.
Gel bakalım başka bulalım gel. Evet, şurada dinozorların öldürüldüğü bir oyun var. Yusuf'un dikkatini çekti. Efendim kızım. Tamam. Hadi öldür Yusuf dinozorları. Öldür oğlum. Öldür anneciğim. Öldürün dinozorları. Öldürün. Oo, dinozora bakın çocuklar. Kocaman. Kocaman. Yusuf gördün mü kocaman? Yusuf gördün mü? Aa, öldü. Kocaman dinozoru öldürdün mü Yusuf? Aferin sana. Hadi artık yemek yemeye gidelim. Ben çok yoruldum. Hele Yade'ye bak.
Oynayacağım mı acaba?
Oyna hayatım.
Nasıl bir şey?
Yusuf öldürdün mü dinozoru?
Lan
Evet, şimdi de Yusuf'la Yade'nin en sevdiği yere geldik. Hadi bakalım. Bakalım Yusuf alabiliyor mu? Alamadı. Şimdi Yade'de sıra. Şimdi Yade'de sıra.
Basma basma.
Evet, Yade'ye babası yardım ediyor bakalım.
Basma.
Alabilecek mi bakalım? Bence alamayacak. Alamadılar.
Hayır bitti.
Aşkım bence bir kere daha yapıyor galiba. Evet, Yade'nin bir hakkı daha varmış. Hadi bakalım bas Yade. Aa, olmadı. Olsun, başka sefere.
Bir de baba oynasın mı? Bir de baba oynasın.
Bence çok gevşek, almaz bu.
Deneyelim.
Hadi baba denesin bakalım.
Hadi bakalım. Deniyoruz. Olmadı. <laughs> Olmadı çocuklar. Üzülmek yok. Babası alır. Baba başka alır. Çocuklar, Yusuf çok üzüldü bakın. Babası çok üzüldü babası.